Hangisini? <laughs> Hangisini? <laughs> i don't know use it 80 Bel ve boyun rahatsızlığı ile ilgili yürüme bozukluğu olanlar, Parkinson, MS veya bir tarafından felç geçirmiş olan ve yürümekte zorluk çeken insanlar için bir müjdemiz var. Bu müjdemiz yer çekimsiz yürüme bandı. Bu band ile e, klasik normal yürüme bandlarından farkı insanın ağırlığını dörtte birine, beşte birine kadar düşürebiliyor. İnsan bununla sanki ayda astronotlar nasıl böyle zıplaya zıplaya rahat yürüyorlar, kendilerini de öyle hissediyorlar. Bir 100 kiloluk bir insanı düşünün ve onun vücudunu 20 kilo gibi hissettiğini düşünün. Kuş gibi uçar gider. Ee, bu alette hastalara bunu sağlıyor. Yürüme bozukluğu olan kişilerde, zor yürüyen kişilerde, yürürken sık sık durmak zorunda olan kişilerde biz önce ağırlığını düşürüyoruz, onların rahat yürümesine sağlıyoruz. Yavaş yavaş ağrıyı ve tempoyu arttırıp Onların normal yollarda da rahat yürümesini bu aleti de sağlıyoruz. Bu Amerika'da e, gittikçe yaygınlaşan bir tedavi metodu. 4 aydır da biz Türkiye'de bunu uygulamaya başladık ve hastalarımız arasında son derece başarı sağladık. İyi, iyi hissettim. Daha rahat mı? Evet, yani, daha normalde, rahat yürüdüm. Normalde nasıl sıkıntılarınız vardı yürürken? Yürürken hani belim ağrıydı, bacaklarımda uyuşma oluyordu. Bana bırakın tutunmayın. Evet, burada tutunmayın. Evet. Dikkat edin, düşmeyin. Sizin yardımcı olacağım size ben. Şimdi elinizi bana verin. Şuraya basabilirsiniz. Keçmiş olsun.